Böyle boş boş dolaşırken şimdi size göstereceğim bu çeşme Trevi değil tabii ki.
Her yerde ressam var.
Fontana del Moro. Şu yaklaştığım Neptün gibi olan şey bir Moro, bir Afrikalı. Moro Müslümanlar için kullanılan jenerik bir isimdi. Sardinya'nın bayrağında da var Quattro Mori. Oradan da görebilirsiniz. Yanında dört tane triton var. İşte bir ahtapot gibi bir şeye, evet. Ahtapot gibi bir şeye ee, üstüne binmiş. Dolaşıyor. Bernini'ymiş bu.
Ben ne miyim?
Sonradan on yedinci yüzyılda eklenmiş.
on bir yaşından itibaren burada bayağı bir eser vermiş.
Belediyeye bağlamış arkadaşlar. Bakın olmuyor değil yani. Orada da olmuyor değil. Belediyeye bağlamış. Orada K P S S'li almıyorlar yani. Bernini'nin nasıl ilişkileri var? Tabii bunlar sadece Türkiye'de oluyor zannediyorsun. Evet, on bir yaşında adam. Bu da Piazza Navona'mız. Gene hiçbir zaman benzetemedikleri failed artist gördüğünüz gibi. Hiçbir zaman benzemiyor çizdikleri. Ay, Amy Adams mı o ne hale getirmiş?
Gerçekten gene
Ay yazık. Evet, adını bilmiyorum. Şuradan Cahit Şengör çıkıp <laughs> öğren derse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayakları yapamamış. <laughs> Olmamış bu. Aynı kayınvalidemin, saygıdeğer kayınvalidemin resimlerinde de eller ayaklar oran. <laughs> Anneciğim Elif de makara yapıyor, bir tek ben değil. <laughs> Olmuyor. Ayaklar olmamış arkadaşlar. Bu nasıl bir ayak ya? Yeti ayağı gibi ya.
çok büyük gerçekten.
Evet. Yapamıyorsan elleme kardeşim. Aa, o güvercini ben, sen gösterdin ya mağara, neyse işte.
Martı yalnız o.
<laughs> Bizim orada güvercin. Ben onu heykel zannettim.
O kadar <laughs> kıpırdamıyor ki o ondan kalır orada.
Abi bu martı bayağı kedi yer bu.
Mankenlik başlamış.
Böyle bir martı olabilir mi ya?
Ellerde de çok başarılı bir heykel olduğunu düşünüyorum.
Eller de olmamış arkadaşlar. Görüyor. Yapamıyorsanız kurcalamayacaksınız.
O adamda bir sıkıntı var. Şu daha iyi.
Evet arkadaşlar, burada da Giordano Bruno'yu görüyorsunuz. Yakılan, biliyorsun yakıldı.
Evet. Ondan mutsuz yapılacağını düşünmüş var.
Evet, ne yapacağım diyor. Beni yakacak bunlar diyor. Arkadaşlar Twitter'da her gün bir Giordano Bruno yakıyorsunuz. O yüzden gördüğünüz gibi pazar vardı. O yüzden çirkin. Aa, McDonald's da var.
Bir tane amca vardı. Hamile sebze satıyor.
Evet, La Carbonara. Evet, Forno. Fırın. Bak bizden bir etimoloji kesin bir alakası vardır. Açın bakın. Bana sormayın, bilmiyorum.
Şimdi Chiesa di Santa Maria in Monserrato degli Spagnoli, İspanyolların Santa Maria e, in Monser Santa Maria'sı, Monserrato'lu Santa Maria'sının e, kilisesi. Sıradan bir kilise yani, böyle çok meşhur bir kilise değil. En büyük, en meşhur değil ama orada bile bakın nasıl bir işçilik, sanat kullanılmış görmek mümkün. İspanyol bayrağı da var zaten burada. Ve hakikaten bu renk İspanya'daki katedrallerin ve katedralin rengine benziyor Madrid'deki. Hemen Almudensa diyeceğim geliyor. İsmi şu anda tam aklımda değil. Ee, oradaki şeye çok benziyor. Orada da gri ee, ve üstüne altın yaldızlı ee, yani altın rengi kullanılmış. Burada güzel bir, enteresan bir tablo var. Yukarıda Meryem Ana'yı görüyoruz. Sanırım Meryem Ana, gözüm çok uzağa görmüyor ama daha şey, altta dört tane papa var bakın. Papayı nereden tanıyoruz? İkisi arka planda. Dört hatta beş tane belki. Ee, üç katlı e, tiarasından, papal tiara diyoruz. İşte yerde Türkler yenilmiş. Bir tane sarıklı adam görüyorum sanırım. İşte yerde Türkler yenilmiş sarıklı adamı görüyorsunuz. Hemen onun yanında kardinaller var. Yazıları falan ne yazık ki gözüm seçip okuyamıyor. Hemen hemen her köşede oldukça zengin ee, süslemeler var. Bu yeşil ve pembe mermer özellikle pahalı olduğu için bol kullanılıyor. Şurası falan kadar Madrid Katedrali'ne çok benziyor. Tahminim on sekizinci yüzyıldır burası. Tam emin değilim ama yani. Biraz kafanız şiştiğinde İstanbul'da bir camiye, burada da katedrallere girebilirsiniz. Ben büyük şehirlerde çok yapıyorum. Dinlenmek için birebir. E, hakikaten e, dini mekanların işlevi, böyle bir sosyal işlevi de. Bugün artık öyle. Eskiden bu kadar sessiz olduğum, sesini bilmiyorum ama bir sığınak olarak kullanıldığı sefillerden falan herkes bir hatırlıyorsunuzdur.
Ben kolonları yivli zannettim. Bak perspektifle yapmışlar. Hepsi düz.
Ellemeyelim yani tarihi eserini. Hadi bilmem.
Yalnız bir şey anlatmaya çalışıyorum, lütfen bölmezsek.
Elleme de turizm polisi gelsin.
Gelsin görelim. <laughs> Gördün mü ne kadar güzel.
Yedi ne demek?
Şu içeriye doğru böyle oydukları şey, bunlara yiv deniyor.
Tüfek gibi. Tüfeğin içindeki yedi.
Ha, oradan gelmiştir büyük ihtimalle. Bu ama tek bir yüzey.
Bu önden gelmişti. Tüfek sonradan buldum da.
Ben de öyle dedim zaten. <laughs> Ben de yanlış şey yapmayalım, yönlendirmeyelim. Yalnız ben ilk girdiğimde bütün kolonlara öyle yivli yapmışlar zannettim.
O kolonlar da mı öyleydi?
Evet evet hepsi perspektif.
Değil.
O yüzden çok etkileyici bence.
Evet, iki adım yürüdük ve hemen <laughs> sürprize düştük.
İki adım olmadı aslında.
Bunlar şeyi bilmiyorlar. Bu Campari ile yapılan, yani Aperol ile yapılmayanla genellikle bitter deniyor. Bunlar bilmiyor.
Kadın bayağı şaşırdı. Anlamadım şimdi dedi.
O ne dedi? Evet. Zaten bu biraz daha kuzey şeyi. Kuzeyde Campo Santa Margarita'da Cafe Rosso'ya gidersen iki euro içiyorsun. Burada yedi sekiz euro. Skandal. Sen mi ısmarlıyorsun?
Yo, yanımda hocam var.
Papyona demin kırk beş euro verdim. Çok o yüzden <laughs> mağdur.
Hocam var, kocam var hiç.
<laughs> Hocam diye hocayla kocayı.
<laughs>
Evet.
Çok güzel burası ama bak ne kadar şenlikli. İnsanlar dışarılarda oturuyorlar.
Evet, şöyle bakarsak.
Trastevere.
Evet, Trastevere'ye geçtik. Yani Tiber Nehri'nin ötesine geçtik. Eskiden öyle Yahudilerin, işçi sınıfının falan oturduğu bir yerde artık çok şık böyle sohovari bir yere dönüştü. Genelde gelirseniz yeme içme işini burada halledin yani. Ana şehirden.
Sabaha kadar insanlar burada oturuyor.
Evet, sabaha kadar insanlar. Evet, nehirde göstereceğim. Nehirde normalde şey de yapıyorlar. Nehrin kenarına da, nehrin aşağısında tabii bir yürüyüş yolu gibi bir şey var. Oraya sinemadan tut, bara kadar birçok şey kuruyorlar yazın. En son geldiğimizde öyleydi. Ama şimdi ilkbahar olduğu için.
Biraz boş.
Evet.
Ama insanlar koşuyor, yürüyor falan.
Bir fırt çekseniz hocam. Benimkinden de bakabilirsin.
Bakayım farkını.
İçine limon koymuşlar ya.
Hakikaten ha. Bakayım seninkinden alayım. <clears throat> Bayağı acı seninki. Benimki daha güzel herhalde ki bayağı içtim.
Elma yedim ya ben. Şekere tokum. Evet arkadaşlar. Roma yolculuğumuza devam ediyoruz. <laughs> Şu ana kadar bir şey gösteremedik ama şimdi inşallah. <laughs> Evet, karşıda. Dön bakayım. Karşıda görüyorsunuz. Kolezyum. Fellini sekiz buçuğundan ya da onun çakması La Grande Bellezza. Sorrentino'nun filminden hatırlayacağınız. Sorrentino'nun filminde olmayabilir ama neyse. Assassin's Creed oyuncularının da hatırlayacağı Kolezyum. Şimdi oraya gidiyoruz. Karşımıza biraz papaz çıkıyor. Ve evet, antik Roma'nın esas merkezinin olduğu bölüme şöyle bir giriş yapayım ki görün. Devam ediyoruz. Evet. Ee, az önce Kolezyum'u gördük. O Imperial Forum dediğimiz yerden. Yanda burası Sezar Forumu. Yanda da çeşitli tapınaklar göreceğiz. Birçoğunun kalıntısı var. Bir Ortaçağ Kilisesi ve evet orada gördüğünüz gibi Roma harabeleri. Buradan aşağıdan da yürüyebiliyorsunuz. Yukarıdan da görmenizi istedim. Santa Luca Martina. Hemen onun da yanında Curia ve aşağı doğru şurada da San Lorenzo Miranda ve Antonina ve Faustina Temple'ını görüyorsunuz. İşte kolonlar kalmış. Buradan turist olarak yürüyebiliyorsunuz ama bu taraftan bir görmenizi istedim. Öteki tarafta da diğer yapılar olacak. Bu yolun adı, bizdeki divan yoluna benzeyen bu yolun adı Imperial Forum. Yani aslında bir nevi meydan gibi. Burası Sezar Forum, burası Imperial Forum. Kolezyum ve Konstantin Arkı'na, Takı'na giden Yol. Ee, buradaki yapılar da, Roma yapıları da e, zamanla tabii Orta Çağ'da kullanılırken falan, özellikle bin üç yüz kırk dokuz depreminden sonra Kolezyum'un içindeki taşlar da e, alınacak ve onlar işte ne bileyim daha büyük yapılarda, yapıların yapımında kullanılacak. Şu taş taşımak büyük problem olduğu için. Az önce gördüğünüz ve şu karşıdaki bölgelerde de özellikle Sezar Forumu'nda, burada değil ama şu tarafta daha çok yaşam vardı ve yaşam olunca tabii orası hasar da görüyor, hasar görmüyor değil. Ee, büyük yapılar kalıyor ama buradaki taşların bir kısmını da alıp götürüyorlar tabii ki. Kolezyumda daha çok görülen bir şey. Daha sonra işte Orta Çağ'da yapılar ekleniyor falan. Yani buranın bütünlüğü de bir şekilde bozuluyor. on altıncı on yedinci yüzyıla kadar hala Osmanlı'da da var bu. Ee, belki daha sonra da var. Çünkü şey biliyoruz, on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'na gelenler hep kızıyorlar. Ya bunlar diyorlar Sultanahmet'teki hipodromun taşlarını alıyor. Bu bir trop olabilir. Yani ezbere bir şey olabilir. Her gezen de her gördüğünü yazmıyor. Böyle bir Avrupalı da İstanbul'a geldi mi her şeyi görüyor değil. Bazen de ezberden bir sonraki eserden aktarıyor. Ne kadar doğru biraz anlamak zor ama diyorlar ki taşlar alıp ev yapıyorlar <laughs> diyorlar. İşte ya da binalarda kullanıyorlar falan diyorlar. Yani ev yapmıyorlardır da herhalde. Taş ev pek yok İstanbul'da ama başka binalar için kullanıyorlar. Bu Rönesans'tan önce hümanizma akımından, yani antik dönemi tekrardan Avrupa'nın keşfedilmesi, keşfetmesinden önce e, Avrupa'da da olan bir şeydi Orta Çağ'da. Özellikle erken Orta Çağ'da falan çok. Dolayısıyla bu yapılar biraz da bütünlüğü bu aşamada bozulmuş. Kolezyum'da dediğim gibi bin üç yüz kırk dokuz depreminde Kolezyum'u birazdan göreceğiz. O bölümü çöktükten sonra oradaki yapılar da çevredeki işte sarayların, büyük yapıların, kiliselerin, hastanelerin tekrardan inşasında kullanıldı. Evet, şimdi garip bir şey göstereceğim. Ee, daha doğrusu değişik bir şey, garip değil. Bir insula göreceğiz. bin dokuz yüz otuzlardaki kazılarda, yani Orta Çağ ve Rönesans eserleri buradan atıldıktan sonra, yani onlar kaldıktan sonra alttaki Roma yapısı çıkmış. Insula bir nevi apartman gibi de üç dört katlı yapı. Apartman denemez tabii. Bakın aşağıda o zaman yol burası. Dükkanları görüyoruz. Birinci kat ve de diğer iki, iki, üç, üçüncü, üçüncü katlarda da odalar, evler var. Daha sonra burası on dokuzuncu yüzyıl sonunda yirminci yüzyıl başında bu yol yükseltildiği için artık yol aşağıda kalmış. Şöyle daha açılı alırsak daha iyi göreceksiniz. Bir Roma insulası. İnsanlar çok katlı yapılarda yaşıyorlardı ve dediğim gibi bunu S P Q R'da falan çok güzel anlatıyor. Kitabında şeyini alta koyarım. Alt katlar dükkan oluyordu. Ya da çeşitli daha yolda, yolu hitap eden şeyler. Ve evet, burada Hristiyanlıkla ilgili bir takım süslemeler görüyoruz. Daha sonra Roma Hristiyanlıktan sonra yapılmış olsa gerek. Daha sonra bu Rönesans döneminde farklı yapılarla değiştirildiği için burası ne diyor? Insula der, der Ara Coeli. Insula apartman gibi olan işte.
Bak değişik zamanlar.
Evet, şimdi Archivio di Stato'dayız. Yani buranın, Roma'nın arşivindeyiz. Papalık arşivi değil, e, devlet arşivindeyiz. Özellikle on dokuzuncu yüzyıldan sonra on sekizinci yani on dokuzuncu yüzyılda çalışacaklar, yirminci yüzyılda çalışacaklar herhalde buraya geliyor. Ben daha önce burada çalışmadım çünkü benim dönemlerim değil. Papalık arşivi başka bir yerde. Papalık arşivi de biraz e, abartılan bir şey var mesela. Oranın ismi gizli arşiv olduğu için sen çok, yani bütün arşivler gizlidir zaten. O isime eklendiği için oradan çok enigmatik şeyler çıkarılmaya çalışıyor. Peki sigara içip dedikodu yapan tarihçiler nerede? <laughs> Eğer, eğer Venedik arşivine giderseniz orada sigara içip dedikodu yapan insanlar görürsünüz. Ama burada öyle bir durum henüz daha rastlayamadık.
Agrippa yani e, Battle of Actium'da, Actium Muharebesi'nde e, Augustus'un yerine Mark Antony'yi yenen meşhur komutan e, burayı yaptırıyor. Üçüncü kez konsüllüğünde, Celsius Tertium üçüncü kez konsül olduğu dönemde yapıyor. E, o dönem artık konsüllük ve Cumhuriyet'in yıkıldığı dönemler konsüllük bir nevi ne bileyim, imparatorluğa dönüşürken e, artık sembolikleşmiş bir şey. Burası üç tane yapıdan biri. Bunlardan biri bir Neptün Bazilikası. Bazilika kilise demek değil, bu da binanın yapısına işaret ediyor. Bir önceki bölümlerde bundan bahsetmiştim. Ve diğeri de hamam, Roma hamamları. Şimdi içeri gireceğiz ve e, oldukça değişik bir yapıyı size göstermiş olacağım.
Evet. Buraya Oculus yani göz Latince dedikleri yer. Buraya şey, Pantheon denmesinin nedenlerinden biri de bu olabilir. Yukarısının cennete benziyor olması gibi bir şey okumuştum ama dediğim gibi ben anlamam yani. Ben bunu kubbe yapmayı beceremediler diye düşünüyordum ama daha zormuş. Evet, bunun şeyi bronz şeyini eritip top yapmışlar <laughs> zamanında tavanını. Burası Marcus Agrippa tarafından yapıldı. Zaten girişteki yazıda görüyorsunuz. Marcus Agrippa Fecit. L F yazıyor. Yani Lucius'un Filius'u, Filius Lucii, konsül yerine Kos yazıyor. O Tertium, üçüncü konsül zamanında yapıldı. Marcus Agrippa kim? Roma'nın ilk imparatoru diyebileceğimiz Augustus'un generallerinden biri. Actium Savaşı'nda Mark Antony, Marcus Antony, Jennifer Lopez'in kocası olan değil, Roma dizisinden hatırlayacağımız Marcus Antonius'u yenen. Sonra burayı yaptırıyor. Sadece burayı yaptırmıyor. Yanında aynı zamanda bir hamam ve bir de tapınak yaptırıyor. Fakat burası daha sonra yıkılacak. Yani eski tekrardan şey yapacak. Hadrian döneminde tekrardan inşa edilecek. Daha sonra altı yüz dokuz yılında bir kilise olarak Santa Maria e Martires ya da Santa Maria Rotonda deniyor halk arasında ama Santa Maria Martires kilisesi haline getirilecek ve bugünkü şeklini alacak. Agrippa'nın panteonu bugün tamamen yıkılmış durumda. Elimizde kalan bu şey bu değil. Dediğim gibi ondan sonra ya Trajan ya Hadrian döneminde bunun da tartışması var. Buranın tekrardan yapıldığı söyleniyor. Daha sonra yedinci yüzyılda Fokas, bunun da kontroversisi vardır. Bizans dersi alanlar benden bilecektir. Fokas döneminde tekrardan yapılacak ve Papa'nın da girişimiyle burası bir Hristiyan kilisesine çevrilecek. Antik dünyanın en iyi korunan yapılarından biri şu anda karşımızda. Evet, hiç başka da Den, denenmiş bir şey değil sonradan.
Evet iyi çünkü zor bir şey zaten. kırk üç metre çapı, büyük bir açıklık geçiyor.
Ayasofya'nınki ne kadar oldu? otuz beş falan mı?
O da otuz beş ama o tam kubbe. Bunun ortası dediğim gibi güçsüz kalmış. Bir kubbe çok zor.
Aa. Ben hep onu daha kolay olsun diye bunca yıldır hiç <laughs> sözelci ve two dimensional dünyamda.
Hayır. Bir de burası bir iç mekan olduğu için yani e, sonuçta burası kötü hava koşullarında içeriye bütün soğuğu alıyor, karı alıyor, yağmuru alıyor. Çok konforlu bir alan değil.
Hangi kar ya? Roma'da ne karı hocam?
Ya, misal Türkiye'de olsa yağacak. Değil mi? İstanbul'da yağabilir <laughs> yani.
Evet. Ama belki Roma'da da yağıyordur, bilmiyorum. Hiç kışın.
Çok yağmur yağdığına şahit olduk zaten.
Roma. Evet.
O yüzden yağınca içine yağıyor. Çok iç mekanda istediğim bir şey değil tabii o.
Evet. Tamam.
Mermerler çok güzel, çok etkileyici. Bu yeşil mermer, pembe mermer, bunlar bulunması kolay mermerler değil. Ne kadar bak damarlarını görüyorsun.
Zeytinburnulara <laughs> mermer esnafı.
Dün bu arada <laughs> bak üzerine boya yapmışlardı. Bu fake'ti yani. Bunlar e, gerçek.
Bunlar gerçek. O İspanyol şeyinde, evet, İspanyol kilisesinde bu sefer gerçek.
Kilisesinde görmüştük. Kolon başlıkları Korintiyan dediğimiz yapraklı artık en e, üst mertebe kolon başlığı Korintiyan bildiğimiz işçilikte son nokta. Burada onları görüyoruz. Bazı kolonlar köşeli, bazıları yuvarlak. Genelde tek tip, tek tip yapılır. Burada böyle çeşitlendirmişler. Çok yoğun bir atmosfer var burada. Her şey çok karmaşık ve böyle gözü
Ya halka olduğu için yoğun bence. Bir çıkıp çık. Buraya arkadaşlar bu tip yerle bu tip yerlere şeyde gelmek lazım.
etkilemek istiyorlar.
İtalya Dünya Kupası finali falan oynarken, ama bu kadar bu sene çok kalabalık. İtalya Dünya Kupası oynarken geleceksin. Yani işte burada pek İtalyan yok şu anda ama
Yukarıdan da büyük ihtimalle birileri izliyor o pencerelerin arkasında. Öyle değil mi?
oralar ne bilmiyorum, bilmiyorum. Beni oradan izliyorlarsa. Fatih Sultan Mehmet oradan izliyor işte, divan koltuğu. <laughs> Kafes sistemi. Ne alaka? Bütün her şey birbirine karıştı. <laughs> Ayaküstü düşünür gel.
İki tane çan kulesi eklenmiş. Sonra halk hiç beğenmemiş o çan kula şey ne eşek kulakları denmiş onlara. O yüzden kaldırmışlar sonradan.
Burada tabii İtalya'nın işte virtüöz dediğimiz önemli insanları yatıyor. Bana da Paris'tekine de benziyor ya. Orada da işte bizde nere, nerede yatıyor?
Evet evet. Ayasofya'da var.
Yani ama artık herhalde Fatih Camii oldu. Halil İnalcık falan da oraya gömüldü ya.
Evet orada da var.
Herhalde oraya yapacaklar.
Evet o tarafta. Evet, doğru diyorsun.
Ee, öyle belli bir yer yok. Bir anıtkabir var mausoleum şeklinde. O da antik dönemde. Çok neoklasik bir davranış yani aslında. Tam böyle
Bunun rotandanın altında yatıyorlarmış.
kapı gene bronz herhalde.
Kapı güzel ve burada bak gene ahşap kırma bir çatı var. Gördün mü şu insanları karşıladığı?
Nerede?
Şu yukarıda işte ahşap o.
Ha işte onu çekiyorum.
Yani orada işte tuğlaları görüyorsun. Üçgen kırma çatıyı görüyorsun.
Burada da işte çeşitli papaların sekizinci Urban, dokuzuncu Pius.
Bak gel şuradan o yivlerin nasıl yapıldığını görüyorsun. Kopmuş ya alttakiler. Bak üsttekiler duruyor, görüyor musun? İnsanlar elliye elliye herhalde zarar vermişler.
Give dediğimiz şey buydu.
Türk Erasmus öğrencileri <laughs> buraya da gelip bir parça koparıp.
<laughs> Yalnız burada bayağı yaklaşabiliyorsun. Floransa'da falan artık biraz uzakta tutuyorlar.
O bilmiyorum, Floransa'da turizm polisi milleti kaldırıyordu şeyde, Uffizi'nin oradaki oturanları, dondurma yiyip oturanları falan. Oturanlar da olabilir.
Evet, burada epey oturuyor insanlar yakınında.
Burada o kadar. Ama bu çok görmüş geçirmiş bina.
O anlamda işte bana Ayasofya'yı çok hatırlatıyor. Çok fazla e, eklem görmüş yani zaman içerisinde. O yüzden parçaları birbirine benzemiyor. Çok düzensiz. Kolonlar böyle farklılaşıyor birbirinden. Farklı malzemeler bir araya geliyor. Ama çok etkileyici.
Evet, şimdi burada da Bernini'nin on yedinci yüzyılda yaptığı fil ve obelisk. Piazza Minerva'dayız. Bu da Santa Maria Sopra Minerva, Roma'nın tek gotik kilisesi. Zaten diğerlerinden çok farklı, arkada göreceğiz. Birazdan oraya gireceğiz. Enteresan bir kilise. Bu da çok meşhur bir fil. Sırtında da obelisk var Gian Lorenzo Bernini tarafından bin altı yüz altmış yedi mi? Öyle bir işte yapılmış. Evet, filimiz buradan daha iyi e, gözüküyor. Bu obelisk bin altı yüz altmış beş yılında kilisede, kilisede bulunuyor. Çünkü bu kilise aslında daha önce Roma'da üç tane mabetin olduğu bir yer burası. Biri ise biri Minerva'ya ait. Buraya Minerva Meydanı denmesi aslında Isis'e ait olanı buluyorlar ama Minerva'ya ait olduklarını bulduklarını sanıyorlar falan. Çok uzun hikaye. İşte o çıkan obeliski de burada Bernini filin üstüne bir şekilde kaptırmış. Evet, Santa Maria Sopra Minerva Kilisesi ya da Bazilikası'na biliyorsunuz. Bazilika kilise demek değil. Bazilika bir tip yapı. Böyle dikdörtgen bir yapı. Bizim Ayasofya falan da bazilika. Çok yerde kilise, büyük kiliseler bazilika şeklinde yapıldığı için kilise gibi anlaşılıyor ama aslında değil. Şimdi içeri giriyoruz. Evet, bunu daha önce söyledik. Bazilika kilise demek değil. Bir tip şey, e, yanlardan uzayan dikdörtgen bir yapıya biz bazilika diyoruz. Son dönem, bizim Bizans videolarını falan izleyenler benim bilir değil mi Elif? Son dönem Roma İmparatorluğu'nda genelde idari yapılar da hep bazilika şeklinde yapılıyordu. Onlar bir, bir kısmı kiliseye dönüştürülünce kiliselerin e, şey yapısı haline geldi. Hakikaten tipik bir gotik, oldukça renkli bir kilise. Çapraz tonozlar.
Çapraz tonozlar gotik, bak ince. Burası çok ince kolonlar üzerine yükselmiş.
Evet.
Güzel bir gotik kilise aslında. Mermer bak kolonları kaplamışlar.
Hı hı.
Çok güzel gözüküyor.
Yani normalde e, böyle kiliseler tabii hep diyoruz ya, gotik kilise tek iç, yani gotik olan kilise, gotikten başka kilise yapmamışım diyenler olabilir. Abi onun hikayesi şu arkadaşlar. Onları barok şeylerle çeşitlendiriyorlar. Fasadını Rönesans'la biraz daha e, modernleştirmişler. Gotik bir fasada sahip değil. Ama şu anda hakikaten o gotik yapıyı benim gördüğüm en renkli gotik kiliselerden de biri vardı.
Bütün görkemli.
Gene bayağı hani normalde bir şey düşündüğümde daha renkli, bu kadar canlı olmuyor.
Biraz daha kasvetli oluyorlar.
Evet. Orta Çağ'ın Yamaha marka orglarından birini görüyorsunuz işte. Japon Shogun ailesi Yamaha'dan. <laughs> Evet, burada.
Şapeller var. Bu şapeller soyluların kullanımları için ayrılmış. Bu kadar spesifik, hepsi birbirinden farklı pek olmazlar. Bak burada hepsinin içi farklı. Güzel ayrıştırılmış orta mekandan.
Evet, iki tarafta.
Pencereler var. Gotik'in özelliklerinden biri bizde de Sirkeci Garı'nda var bunlardan. Aynı böyle vitrayla çok benziyorlar. Renkleri itibariyle de.
Bu on dokuzuncu yüzyılda böyle her şeyi tekrardan çakmasını yapıyorlar ya, muhteşem değil mi? Özellikle mesela o dönem yapılan senato binaları gibi binalar var, Roma şeyi gibi oluyor da Yunan mabetleri gibi.
Hmm, evet evet.
Bunların hepsi Sevilla'da da şeyi görmüştük, hatırlıyor musun?
Bak çok güzel hepsi.
Orada da böyle Bizans, Neo-Bizansizmo gibi bir şey başlamış. Yeni Bizans.
Hmm.
Piazza Amerika mıydı neydi? Ya, resmini koyarım şimdi. O da tamamen böyle Bizans motifleri falan taşıyan bir şeydi.
Yani bunların satıldığı bir dükkan gördük şu anda. Hani <laughs> isteyen bu bunlardan alıp giyebiliyor.
Evet, nasıl bir sistem? Buraya gelip ama burada da yüzlerce kardinal abi giremedim utandım.
Gelsene bak şu çok... Yani ama şöyle bir şey kaç kişi alıyor olabilir ki?
Yüz, yüz, yüz tane kardinal var bunların, kaç yüz tane? Bir otuz kırk tanesi burada duruyordur herhalde. <laughs> altmış tanesi. Onlar günler dörter, dörder tane giyse, <laughs> dörder takım giyseler <laughs> iki yüz tane eder.
Ama bunun için dükkan açmak çok garip geldi bana. <laughs> İş yapar diyorsun yani dükkan.
E, o da bir, bu da, bu da üç yüz beş yüz eurodur. <laughs>
Alsak bu şu güzelmiş.
Ama hepsi kardinal şeyi değil canım, bazıları.
Ya bunu giyip nereye gideceksin?
<laughs> Abi onca kilise var. Hepsine kardinaller mi bakıyor yani? Bunu kaç kişi giyecek diyor ya.
Bilemedim ben.
Sen Katolik kilisesi ne zannediyorsun? Zeytinburnu Belediyesi mi bu?
<laughs> Bilmiyorum. Dükkanı çok prime bir yere açmışlar. Bak şey kostümleri de var.
Evet, bunları bu arada yakından böyle görme fırsatı hiç görmemiştim. Bakın işte Andrea, Petrus, Pa, Pa, Butrus Arapçası, Paulus falan hepsinin böyle. Evet. Renkli bir din.
Oldukça
İslamiyet'e göre daha
giyim kuşam açısından.
giyim kuşam değil, e, imaj açısından falan da. Yani hep imaj derken surat manasında söylüyorum arkadaşlar. Karizma, imaj gibi bir manada söylemedim.
Şu da iyiymiş.
Kaç kişi takıyordur bunları da. Muhteşemsin ya. Abi.
Bak ama daha burada devam ediyor.
Ya arkadaş var ki müşterisi adam açmış.
Varmış demek ki.
Nereye açacak? Gidip adam gidip adam gitmiş. Şey açmış. Yani kilisenin merkezini açmış.
Devam ediyor.
Buranın olayı bu yani.
Ya bence bunları
Hani dedim bu Kadıköy açmış olsa tamam yani kaç tane.
<clears throat> bunu alıp giden vardır.
Yani bilmiyorum belki ama bak şöyle bir şey var. Gölcük'te de mesela rütbe mütbe şeyleri satıyorlardı. Onu bir şeyle alıyordun herhalde.
Saklıyordur adam alıp Roma'dan al, aldım diye.
Değil mi? Öyle şeyler hatırlıyorum. Uydurmayayım da. Ramazan <laughs> aldın diye kardinal gibi dolaşıyor mudur?
Yani kardinal olmanın yolu evde kardinal setiyle geziyor demek.
Yani. Çocukken öyle şeyler hatırlıyorum. Böyle belli şeyleri şuraya takılacak rütbeleri falan alabiliyordun Gölcük'te ya.
İşte bu da onun gibi bir şey o zaman.
Yanılmıyorsam. Öyle hatırlıyorum. Ama uydurmayayım.
Ben bir şuraya
Hadi gir, gir. İşte buyurdan geçerken boşuna konuşturmuyorum ki şuraya girilmesin diye. Ama <laughs> kaybettik bu mücadeleyi.